Çoğu insan hayallerini gerçekleştirmek için başkalarına güvenir. Bu yüzden bireysel bir distribütör olarak umudun kendi yeteneğinizde olduğunu bilmek bir uyum sürecidir. Bunu başarabileceğinize inanmalısınız. Evet, farklı yapabileceğim şeyler var ama hiçbirine takılmıyorum. Geçmişte ne yapardım ya da yapmalıydım diye düşünmem. Sadece yaptıklarımızı düşünür ve bunun için minnettarım. Hatalarınızı düzeltebilmek ihtiyacınız olan en önemli şeydir. İşlerin yolunda gitmediğini anlamak için geç kalmayın ve değişmekten korkmayın. İlerlemek istiyorsanız yeni şeyler denemelisiniz. Denediğimiz tüm iş türlerine bakın ve sonunda bunu bulduk. Bunu da işler hale getirmek için çok çalışmak zorunda kaldık. Sizler dünyanın en başarılı insanlarısınız. Amway'in. Bunları sizinle paylaşıyorum çünkü siz onları koruyacaksınız. Onları ileriye taşıyacaksınız. Dürüstlüğünüz geleceğimizin sembolü olacak. Birçok insan için henüz farkında olmadıkları bir umut kaynağısınız. Tıpkı biri gelip sizinle konuşana kadar bilmediğiniz gibi. Ve şükür ki evet dediniz. Göreceğim, deneyeceğim. Yapıp yapamayacağınızı bilmiyordunuz. Şu an bulunduğunuz yerde olacağınızı hiç hayal etmediniz. İnsanlar bana soruyor, hiç böyle olacağını hayal ettin mi diye. Ben de diyorum ki, tabii ki hayır. Kimse bu kadar büyük hayaller kuramaz. Kimse bu kadar ileriye bakamaz. Bugünü ve korumanız gereken temel ilkeleri unutmayın. Karşınızdakini öncelemek. Onlar kazanır, sonra siz kazanırsınız. Biz her zaman müşteriyi ve yeni geleni destekleriz. Onu cesaretlendiririz. Hepimiz kazanırız. Ve dünyada bir geleceğimiz ve etkimiz olacak. Jay ve benim yapabileceklerimize dair bir tutumumuz vardı. Olumsuzlukları olumluluklarla dengeledik. Her şeyi denedik. Ve sonra bu iş tuttu. Ardından büyümeye başladı. Bugün oldukça büyük bir iş haline geldi. Ama bazen oraya ulaşmak için tüm bu zorlukları yaşamak gerekiyor. Başkalarının başarısını izlemenin verdiği o eşsiz mutluluğa sahipsiniz. Umarım yeni gelenlere değer vermeyi unutmazsınız. Umarım işiniz büyür ve büyür, başkalarının hayallerini gerçekleştirmesini izleme sevincini asla kaybetmezsiniz.
Benim sorumluluğum sizinle ilgilenmek ve başarılı olmanızı sağlamak. Eğer bu gerçekleşirse o zaman ben de başarılı olurum.